Sizlerle birlikte nasıl ekran görüntüsünü kaydedebilirsiniz, onu göstereceğim. İsterseniz başlayalım. İlk YouTube Play Store'una giriyorsunuz. YouTube diyorum. Buraya Mobizen, pardon, Mobizen yazıyorsunuz ve basıyorsunuz. Burada Mobizen ekran kaydedici diyor. Bunu yüklüyorsunuz. Biz yükledik. Ben yükledim yani. Ondan sonra buraya basıyorsunuz. Çektiğiniz videoları, şeyleri buradan görüyorsunuz. Ben daha yeni yükledim arkadaşlar. O yüzden şimdi tam bilmiyorum. Bunları öğrenip daha detaylı anlatacağım. Mobizen'e yükleyip kurup videolarınızı ekran kaydedebilirsiniz. Kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.